Akıllı Keçiler ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Armağan. Bugün sizlerle birlikte Mac Mini kutu açılışı yapacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yakın zamanda elime bir sürü Mac ürünü geçti, Apple ürünü geçti. Bundan önce bir MacBook Air açılışı yapmıştık. Onun da videosunu aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ya da videonun sonunda böyle videolara yan yana koyduğum bir yer var ya, oradan o videoya da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yakın zamanda elime birçok Apple ürünü geçti. Bazıları şans eseri, bazıları denk geldi. Bu da onlardan bir tanesi. Şunu söyleyeyim, bu ikinci el bir ürün. Tabii önce bir Mac Mini'nin ne olduğundan bahsedeyim size. Mac Mini'nin birçoğunuza uzak gelebilir. Çok adı sanı duyulmamış ama bayağı da bir hayran kitlesi olan bir ürün. Şöyle de arkasına göstereyim kutunun. Bu bir bilgisayar arkadaşlar. Küçük bir bilgisayar. Adından da anlayabileceğiniz gibi Mac Mini. Yani. Neyse. Yanında size hiçbir şey vermiyor. Sadece bir güç kablosu, Mac Mini'nin kendisi, o kadar. Ne bir klavye ne bir monitör. Hiçbir şey yok. Ama bizde klavye ve monitör var. Sadece bir bilgisayar almak istiyorsanız ya da ne bileyim bir macOS tadı almak istiyorsanız, Mac'e geçmek istiyorsanız ve klavyeniz ve mouse'unuz ve ekranınız varsa böyle bir çözüm tercih edebilirsiniz. Giriş seviyesi bunun 2100 liradır. 2160 mı öyle bir şey olması lazım. Bir üst seviyesi 3100 liradır. Bunun bir üstü daha vardır. O da 4000 liraya yakın bir fiyatı var. 4500 lira mı öyle bir fiyatı var. Bu ikincisi arkadaşlar. Teknik özellikleri ben şuraya ya da şuraya bir yere koyacağım. Oradan da detaylı teknik özellikleri ve fiyatları görebilirsiniz. Şimdi tam hepsini aklıma tutamadığım için öyle bir çözüme gittim. Farklı farklı dediğim gibi modelleri mevcut. Şuna dikkat edin. Modeller arasında teknik özelliklerde de fark var arkadaşlar bu sefer. Gerçekten değebilecek farklılıklar var iki ürün arasında. Bu ürünün 3 farklı seçeneği var. Tabii kendiniz de yapılandırabiliyorsunuz her zaman olduğu gibi Apple ürünlerinde. Ama temel 3 farklı ürünü var. Giriş seviyesi 2100 lira gibi bir fiyata sahip. Bir üst seviyesi 3100 lira. Onun da bir üstü de 4000 küsür lira. Tam hatırlamıyorum. Şuraya teknik özelliklerini ve fiyatlarını olan resmi koyacağım. Şuraya bakabilirsiniz. Tam şimdi aklıma gelmedi hepsi. O yüzden öyle bir çözüme gideceğim. Bunda güzel olan giriş seviyesi ve orta seviyesindeki arasındaki fiyat farkı kabul edilebilir bir düzeyde ve size gerçekten bir şey sunuyor. Hani en üst seviyeyle bir altı arasında pek bir fiyat olarak çok anlamsız bir uçukluk var ama en azından giriş seviyesi ve orta seviye arasında hem işlemciniz daha iyi oluyor, hem size Intel Iris veriyor ekran kartı olarak. Intel HD 500, 5500 mü öyle bir şey yerine. Hem de işlemci olarak daha iyi bir işlemci veriyor. En azından daha yüksek frekans hızına çıkabilen i5 işlemci bunların hepsi. i7 opsiyonu size en yüksek seviyede sunuyordu 2011 modeli ve 2011 modeli upgrade edilebilirdi. RAM'leri ve hard diskini değiştirebiliyordunuz. Bu öyle değil. Bu 2014 modeli. Son model 2014. Daha güncelleme almadı 2014'ten beri. O yüzden bunda da mesela o upgradable özelliğini, işte upgrade edilebilir özelliğini kaldırmışlar. RAM'leri ve hard diski yaptı. Hard diski çok böyle zorlu süreçlerden geçip upgrade edebiliyorsunuz. Bütün kasayı söküp dışarı alıp falan yapabiliyorsunuz ama RAM'ler anakarta şeyli bir şekilde geliyor, yapışık bir şekilde geliyor. Hiçbir şekilde RAM upgrade yapamıyorsunuz. O yüzden ilk girişi 4 GB RAM'e sahip giriş versiyonu. 500 GB hard diski var. İşlemcisi de daha kötü. Bunun 8 GB RAM'i var. 2.6 GHz'lik bir işlemcisi var. i5 4. nesil olması lazım.
Ve 1 TB'lık da depolama alanı var. Tabii bu 5400 RPM'lik bir disk. Normal bildiğimiz eski laptop disklerinden biraz yavaş. Bir SSD takviyesi yapmak isteyebilirsiniz. Tabii bu ürüne yapılandırıp SSD koyduğunuz zaman da fiyatı 4000'e çıkıyor 3100'den. Öyle de bir saçmalık var. Demek istediğim şu. Bu ürün bu zaman için çok pahalı. Hani bir Apple ürünü almak, bir Apple'a giriş yapmak istiyorsanız, bir macOS tecrübesi almak istiyorsanız, hani ilk giriş seviyesindeki ürün 2100 lira, tamam, kabul edilebilir, belki biraz daha ucuz gelebilir size diğer Apple ürünlerine nazaran ama o da çok iyi bir performans vermeyecektir. Bunu almak isteseniz 3100 liraya falan geliyor. Üstüne en azından bir hard diski değiştirmek isteyebilirsiniz ya da bir harici SSD takıp sistemi oraya kurup sistemi biraz hızlandırmak isteyebilirsiniz. Onu da bir ekstra maliyet getirecektir. Yani demek istediğim şu ki ürün yaşına göre pahalı. Apple'ın en büyük, en saçma fiyat politikalarından bir tanesi bu. 2014'te çıkan bir ürüne bu tarz bir fiyat etiketi koymak bilmiyorum yani, hoş değil. 2011 modeline gidebilirsiniz. 2011'in en iyisi ya da 2012 olması lazım. Evet, 2012 modelinin en iyi versiyonu bundan daha hızlı. Çünkü 4 çekirdekli i7 işlemci var onda. Ivy Bridge bir nesil eski bundan. Bu Haswell. Ama 4 çekirdekli olduğu için bunlarda bu arada 2 çekirdekli işlemciler var arkadaşlar. Karıştırmayın. i5 oldu. i5 olması kafanızı karıştırmasın. Bunlar 2 çekirdek sahibi olan işlemciler. Ama dediğim gibi 2012 modelin, yani upgrade olabilen modelin en son sürümü i7'si olan, yani en son sürümü, en son sürümü derken en iyi yapılandırılmış, yani her şeyi sonlamışlar. Apple'ın sitesine girerseniz bir ürünü sepete eklerken size belli yapılandırma şeyleri sunuyor. İşte hard diskini değiştirebiliyorsunuz, RAM ekleyebiliyorsunuz ya da işlemcisini değiştirebiliyorsunuz. Bunlarda i7 işlemci koyamıyorsunuz. Size iMac'e yolluyor çünkü. O sefer koydurmuşlar artık ne hikmetse. O işlemci 4 çekirdek olduğu için Ivy Bridge olmasına rağmen çok daha iyi bir performans veriyor ve hard disk ve RAM'i değiştirilebiliyor arkadaşlar. 2012 model Mac Mini'lerde. Ona da bir göz atmak isteyebilirsiniz. Bu dediğim gibi 2014 model. Diyeceksiniz ki sen niye bunu aldın? Bu ikinci el arkadaşlar. Ben bunu çok ucuza buldum. Çok ucuza bulunca da almak istedim. Çünkü şöyle, hem 2014 model bir ürün almış oldum. Apple'ın abidik gubidik böyle hadi ben sizi artık güncellemiyorum, işte 2012'ye artık ben yeni işletim sistemimi vermeyeceğim demesinden korktuğum için ona geçmedim. Hem de i7 sahibi olan Mac Mini'ler biraz Türkiye'de kara borsa, fiyatları çok uçabiliyor. i5 olanları çok var. i5'in performansı da bundan zayıf. Dediğim gibi Ivy Bridge işlemciler var onlarda. Ve bazı kodekler, işte yeni nesil böyle 4K video falan filan izliyoruz artık. O kodek, onların kodekleri onlarda bulunmuyor. Biraz böyle hoşuma gitmedi. Dediğim gibi i7'lerde böyle kara borsa olunca mecburen bunu almayı tercih ettim. Ne yapabilirsiniz? Tamam. Dediğim gibi bu ikinci olanı, yani 3100 liralık olanı, ama emin olun ilk giriş seviyesindekinden daha ucuza alabildim ben bunu ikinci el olduğu için.
Size dediğim gibi sadece kendisi ve güç kablosuyla birlikte gelecek. Garantisi devam ediyordu aldığımda. Hala da 2 senelik garantisi var. Onu da kontrol edebiliyorsunuz. Seri numarasını alıp böyle Apple'ın garanti sorgulama yerine yazdığınız zaman ürünün garantisi var mı yok mu bakabiliyorsunuz. Yani demem o ki ikinci el bir ürün alacaksanız ve işte Mac Mini alacaksanız ikinci el almayı tercih edin arkadaşlar. Kısası bu. Evet, kısa olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi kutuyu şöyle bir açalım. Ürünün size kendisini göstereyim. Zaten ürün bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şöyle açtığınız zaman ürün kendisi düşecektir size. Kutunun geri kalan içerisinde bir şey yok. Ups. Şöyle bu kutunun ürünün önü, şurada arkası gayet şık bir tasarıma sahip. Açma tuşu şurada ve çeşitli girişleri de burada görebilirsiniz. Bu arada girişlerden gerçekten çok giriş var. Hani bir Apple ürününde görmeye alışık olmadığımız kadar çok giriş var. İşte şurada power girişiniz var. Ethernet burada, HDMI, 2 tane Thunderbolt, 4 tane USB 3.0 girişiniz var. Kart okuyucunuz var. Audio jack'iniz var. Mikrofon girişiniz var. Şuradan da havalandırma kısmını görebiliyorsunuz. Gayet Apple yeni ürünlerinde alışık olmadığımız şekilde bizi şaşırtacak bir şekilde girişleri bol kullanmış arkadaşlar. Her türlü girişe sahipsiniz. Şimdi bunun performans testlerini yapacağım. Dediğim gibi MacBook Air videosunda bunu söyledim. Geekbench kullanacağım. Geekbench'te MacBook Air'i ve bunu ve diğer elime geçen Apple ürünlerini karşılaştıracağım. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. O videoyu da aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yakında yazıyorsa yakın zamanda siteye ekleyeceğimdir. Ya da böyle linkini buluyorsanız da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne zaman hangisini koyacağımı bilmiyorum işin açıkçası. Onlara da bakmayı unutmayın diyelim. Ürün içerisindeki hard disk biraz yavaş. Hani 7200 RPM bile değil. O yüzden sistemin açılması, ne bileyim programları çağırmak gibi işlemler biraz ağır sürüyor. Ben bunu deneme fırsatı buldum. Şurada hemen monitöre bağlamıştım. Hatta şuraya düzeneyi de kurdum. HDMI kablosu falan da orada. Hemen HDMI kablosu ve giriş güç kaynağını bağladığınız zaman direkt şuradan ateşleyebiliyorsunuz. Klavye mouse bağladığınız anda hiçbir şeye gerek yok. Hemen hızlı bir şekilde kurulumu yapıyorsunuz ve direkt sizi açılış ekranı karşılıyor. Mesela benim bunu almamdaki amaç işte iOS'a biraz program yazayım, Xcode'a biraz bakayım falan filan gibi böyle programlama yapma tarzı bir amacım vardı. İşte Apple dünyasında işte iOS için, macOS için program yazayım. İşte Homebrew diye bir şey var. macOS'te bir paket yöneticisi bulunmuyor. Ekstradan Homebrew diye bir şey var. Onu kurup paket yöneticisi olarak kullanıyorsunuz. Ona böyle paketler yazayım gibi amaçlarım vardı. Onun için bu ürünü aldım. Bu amaçlar için gayet yeterli arkadaşlar. Bunun gibi böyle ufak tefek işler için gayet yeterli. Bunun haricinde şunun için de kullanabilirsiniz. Bu bir çok güzel bir akıllı televizyon da olabilir. Zaten eskiden insanlar bunu onun için kullanıyorlarmış. Televizyonun arkasına altına şunu şöyle koyun. Bunu bir medya center olarak kullanabilirsiniz. Diyeceksiniz ki Apple TV var. Onu neden kullanmayalım?
Güzel soru. Apple TV'de elime geçti arkadaşlar. Dedim ya elime çok Apple ürünü geçti bu aralar şans eseri diye. Gerçekten de şans eseri olarak elime bir Apple TV geçti. Onun da kutu açılımını yapacağım ve hangisi daha iyi Media Center olur? Bunu tartışacağım sizlerle. O videoyu da yakında bulabilirsiniz. Dediğim gibi açıklamalar kısmına koyarım. Geldiği zaman eğer yakında yazıyorsa çok yakın bir sürede kanalımızda olacaktır. Onu da söyleyelim. Oradan bunu mu almalısınız, onu mu almalısınız, hangisini daha efektif bir şekilde kullanabilirsiniz, onun cevabını da bulabilirsiniz. Nereden gelmiştik konuya? Hard diskten. Hard diski biraz yavaş. Evet, kısa olarak onu söyleyeyim. Hard diski biraz yavaş. Çözüm ne? Çözüm şu. USB 3.0 destekleyen bir tane harici SSD alacaksınız arkadaşlar. Şurada zaten USB 3.0 girişleriniz bol. Şuradan bir tanesini onu takacaksınız. Sistemi SSD'ye kurup trim'i de, trim diye bir özellik var SSD'lerde. Onu açmayı unutmayın. Onu da açıp sistemi de oraya kurduğunuz zaman mesela 256'lık bir harici SSD aldınız. 400-500 lira yaklaşık fiyatı. Bu ürünü de ikinci elden ucuza bulabilirsiniz. Dediğim gibi giriş seviyesi Mac Mini'den daha ucuza aldım ben bu ikinci seviye Mac Mini'yi. İşte 2100 lira giriş seviyesi Mac Mini. Ben bunu ondan daha ucuza aldım. İkinci elleri takip edin arkadaşlar. Çok güzel fırsatlar düşebiliyor. Onu da aradaki fiyatı eklediğiniz zaman, çünkü şu var. Bunu siz yapılandırıp sıfırını mesela 3100 lira bu yapılandırıp 128 GB'lık SSD takmak istediğiniz zaman Apple sizden 940 lira ekstradan fazla para istiyor. Yani bu ürün size 4000 liraya gelmiş oluyor. Sadece 128'lik bir SSD ile. Onun yerine siz bunu gidip ikinci el alıp işte 2000 liraya, 1900 liraya falan filan bulabilirsiniz. Alıp üstüne 400 liralık bir SSD alıp şunu da USB 3.0'dan taktığınız zaman evet PCI Express slotundan veriyor size SSD'yi Apple daha hızlı. Ama siz zaten leş bir hard disk, yani çok yavaş bir hard disk kullandığı için bu ürün, siz harici bir SSD buna taktığınız zaman ürün acayip derecede hızlanacaktır ve sizin temel ihtiyaçlarınızı çok iyi karşılayacak. Böyle bir yatırıma gidip bu işi ucuza kapatabilirsiniz eğer Apple dünyasına girmek istiyorsanız. Bu sizin en ideal seçiminiz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu ürünü neden kullanmak isteyebilirsiniz? Ondan bahsedelim biraz arkadaşlar. Apple dünyasına girmek istiyorsanız ve ucuz bir çözümünüz olmasını istiyorsanız bu ürün iyi bir ürün. Klavyeniz, güzel bir ekranınız ve mouse'unuz varsa, ekstradan iMac'e para harcamak istemiyorsanız bu ürün güzel bir ürün alabilirsiniz arkadaşlar. iOS dünyasına, macOS dünyasına girmek istiyorsanız, programlama yapmak istiyorsanız Apple için, Apple Store için bu ürünü alabilirsiniz. Size gayet yeterli olacaktır. Xcode'u çalıştıracaktır. Hiç sıkıntısız şekilde macOS Sierra'ya sorunsuz bir şekilde geçebiliyor, destekliyor. Hiçbir problem yok. Bunu alabilirsiniz. Hatta eğer en güncel işletim sistemini kullanmak istiyorsanız sürekli 2012 modelinden ziyade bunu tercih etmenizi ben öneririm. Evet, 2012 modeli daha upgrade edilebilir, işte geliştirilebilir. Evet, son serisinin işlemcisi de i7 4 çekirdekli daha iyi bir işlemci ama Apple her an ben 2012'ye destek vermiyorum, tamam kesiyorum diyebilir.
O yüzden bunu tercih etmenizi ben öneriyorum. Sıfır, hiçbir şekilde Mac Mini almayın arkadaşlar. Bunu açık yüreklilikle size söylüyorum. Çünkü Haziran'da bunun yenisi duyurulabilir. Haziran'da şurada pek bir şey kalmadı. Yani şu ürünü bir de SSD taktığınızı düşünürseniz Apple'ın sitesinden 4000 lira gibi bir fiyat vereceksiniz. Değmez. Onun yerine ikinci el böyle bir şey bulabiliyorsanız alın. Üstüne bir de harici SSD takın. Onunla ilgili performans testleri de dediğim gibi aşağıda olacak. Ona da bakabilirsiniz yakında, hani yaparsak nasıl hız olacak. Onunla ilgili de size geri dönüş sağlayacağım. O yola tercih edin arkadaşlar. Sıfır dediğim gibi pek mantıklı görünmüyor şu an için en azından. Çok öyle bir acil ihtiyacınız yoksa. Böyle video izleyeyim, internete gireyim, işte hep ben Mac kullanıcısıydım, işte ucuz bir çözüm olsun, iMac'e param yok diyorsanız alabilirsiniz. Ofis işleriyle uğraşıyorum, LaTeX istiyorum, işte LaTeX'le Mac, Windows Word, işte Microsoft Word'u, Windows Word nereden çıktı? Microsoft Word'u aynı anda kullanmak istiyorum. Öyle bir problemim var diyorsanız alabilirsiniz. Bunun haricinde işte böyle basit işler için ya da şunun için de alabilirsiniz. Mesela bunu birçok firma, böyle tasarım, design firması iyi bir seviye, işte giriş seviye ürün olarak koyuyor böyle. Hani ofis bilgisayarı olarak kullanıyor. Siz de mesela giriş seviyesinde Photoshop vesaire, işte ne bileyim Final Cut X Pro var. Ona bakmak istiyorsanız alabilirsiniz. İşte Adobe programlarının bir kısmını kullanmak istiyorsanız böyle ufak tefek Photoshop yapayım, video render yapayım. Tabii çok ağır olmamak kaydıyla biraz ağır bir video renderında büyük ihtimalle biraz çuvallayacaktır. İşlemcisinin biraz iki çekirdekli olması falan gibisinden. Ama çoğu laptop'tan daha iyi iş görebilecektir. Laptop yerine ben masaüstü bilgisayar tercih etmek istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Kullanım alanları bunlar olabilir arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Bunu HDMI kablosuyla mesela 2K bir monitöre bağlayabilir miyiz? Ya da 4K'ya bağlayabilir miyiz? Onunla ilgili şurada sitede açıklanan bir resmi bir şey var. Ona bakarsanız orası böyle çok ikna edici, böyle çok uzun açıklamalı bir şey değil. Böyle basit bir şey, işte şu kadar piksele kadar şu kadar ekranı destekler gibi bir şey söylüyor. Şuradan bir kere mini DisplayPort'tan işte güncel böyle kullanabileceğiniz monitörlere dönüştüren kablolar mevcut. Orada onları kullanabilirsiniz. Onun haricinde benim gibi mesela ben buradan şuradan DisplayPort'u bağlıyorum bilgisayarıma. Bilgisayarımdan bu monitöre gidiyor. Onun haricinde bir tane de HDMI girişi var bu monitörün. Şu HDMI girişini ben iyi bir kabloyla, iyi bir HDMI kabloyla 4K destekli bir HDMI kablo kullanıyorum. 20 liraya bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok ucuz. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu 144 Hz'lik 2K bir monitör. Bunu da HDMI girişinden 2K 60 Hz çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Zaten HDMI girişinden 144 Hz çalıştıramıyorsunuz bunu. Mecburen 60 Hz çalıştırmak zorundasınız. Ben zaten bunda kullanıyorum şeyde, DisplayPort girişinde. Yani bunu harcamak istemiyorum çünkü büyük bilgisayarda kullanıyorum 144 Hz'i. Bunda ona bir ihtiyacım yok. Çünkü zaten oyun oynama gibi bir derdim yok bunda. Bunda ben programlama yapacağım. İşte Tezimi yazacağım vesaire vesaire. O işlerle uğraşacağım. Sıkıcı işlerle uğraşacağım. Makinalara bağlanacağım. SSH'la serverlara bağlanacağım vesaire vesaire. O tarz sıkıcı işlerim var. Sıkıcı işler için 144 Hz'e de ihtiyacım yok. 60 Hz bana gayet yeterli. Yani demek istediğim şu ki HDMI'dan 2K görüntü 60 Hz alabiliyorsunuz. 4K görüntüde 30 Hz alabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Dediğim gibi şuraya bir bakabilirsiniz onunla ilgili bilgi için. Görüntü olarak da bu işleri bu işte çözüme bağlayalım. Dediğim gibi DisplayPort'tan verirseniz çok daha iyi bir görüntü kalitesi alabiliyorsunuz. Tabii o daha güncel bir grafik arayüzü, hani böyle daha güncel bir dijital veri aktarımı olduğu için daha iyi bir performans alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da öyle söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, ürünün teknik özellikleri bu kadar. Dediğim gibi şöyle tekrardan bir ürünü size göstereyim. Gayet şık, gayet ufak ve gayet hafif bir ürün. Şöyle hatta size şöyle bir demo da yapabilirim. Ürünü de gayet şık. Dediğim gibi ürünün performans testleri vesaire gibi şeyleri de yapacağım. Hatta bağlayacağız, bilgisayarı açacağız. Ben size bunun içerisinden, monitörün üstünden bir kayıt alacağım. Orada çeşitli programlar açacağız. Bakalım ne kadar sürüyor, ne kadar ediyor vesaire gibi testlerini de yapacağız. Geekbench'te performans testini yapacağız. MacBook Air ile karşılaştıracağız. Bir iMac'le de karşılaştırabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi <laughs> elime çok Mac geçmeye başladı bu aralar tesadüfen. O performans testlerini de yapacağız. Hangi Apple ürününü almalıyız adlı videomuzu bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da 2017 yılında hangi Apple ürününü tercih etmelisiniz onlardan bahsedeceğim. Son gelen böyle dedikodular var vesaire, onlardan bahsedeceğim. Hangi ürün çıkabilir? Haziran'da bir Apple tanıtımı olmasından bahsediliyor. Böyle bir söylenti var. Onda da işte hangi ürünler çıkabilir, neleri bekleyelim, neleri beklemeyelim, hangi ürünü alalım, hangi ürünü almayalım diye soruyorsanız onun da cevabını o videoda size vermeye çalışacağım. Onun da linkini belki de vermişimdir cevabı, bilmiyorum. Aşağıya bir kontrol edin. Bakalım link oradaysa büyük ihtimal cevabı vermişimdir. Link orada değilse, yakında yazıyorsa yakında cevabını vereceğimdir. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kırmızı tuşa basabilir, şuralarda bir yerde olacak. Kırmızı tuşa basabilir, kanalımıza abone olabilir, bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, keçiyle kalın arkadaşlar. Görüşürüz.